Selam arkadaşlar. Bakın. Bakın böyle bir şey aldık. Bunu sıkış yapacağız. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun? İçindeki bu şeyini çıkartacağız. Hiç açmadım vallahi arkadaşlar. Bunun içindeki şeyi tozu çıkartacağız. Yeni çıkmış bir de yeni yazıyor. Şimdi çıkartacağız, pamuk koyacağız içine. Sonra da sıkışı alabileceğiz. Sıkışı. Video çekeceğiz. Sıkışı videosu. Bir tane daha sıkış sıkış sıkışı yapmıştım. Sıkışı. Ama arkadaşlar onun yapımını göstermemiştim. Ama o o kağıttan yapmıştım. Bunu da bunu baş böyle bir şey yaptım. Bakın. Böyle yeni çıkmış. Biz bunu denemiştim ama ben bunun biraz tadını beğendim. Çok beğendim. Ama Efe beğenmedi çünkü Efe'nin tadı öyle yok. Neymiş? Vitamin, demir, çinko çocuklar için arkadaşlar. Kahve bigi, kahve bigi şekli var. Anne. <laughs> Neyse. İşte gördüğünüz gibi çok güzel. Slime, ay slime diyorum. Arkadaşlar ben bunu şimdi yapacağız. Annem, annem. Anne hadi yapalım. Bunu topladık. Ama şöyle açacağız arkadaşlar. Ben açacağım ee, arkadaşlar. Tamam mı? Ben açacağım. Sonra da bunu böyle açacağız yani. Böyle açmayacağız yani. Tamam mı? Annem Efe şey yap sonra anne. Bunu lest lest o aç, aç, açıyoruz da. Tadı bakmayacağız. Ama anne paketini ben açacağım. Ben bu paketini yapma. Paketi yapma, ben nasıl bir şey yapabilirim? Dışarı nasıl ya? Arkadaşlar bugün dışarı çok kötü. Bugün dışarı çok kötü arkadaşlar.
Ama arabada arabada gideriz. Babamın arabasını. Ne dersin?
Arkadaşlar biz annemizi ikna edelim. Gelelim.
Ben edelim.
Gelelim.